Sonra bir düşündüm ki aslında dünyanın en ünlüleri kimler? Dünyanın en ünlüleri moda kreatörleri.
E, kesin. Herkes onlara bakıyor. Ben tabii şu anlamda söyledim. Açıkçası e, bunu biraz bir iki kelime etmek istiyorum. E, Türkiye'de bir insanın, e, doğal pek çok insan için aynı sorun var ama Türkiye'de bir insanın temel sorunu hayatta kalabilme e, sorunu. Yani bir meslek sahibi olma da bir ideali, bir hayalin peşinden koşma ya da yakaladığını değiştirme şansın da yok. Yani yanlış da olabilir. E, e, yani insanın ikinci şansı da olması gerekiyor. Türkiye'de böyle bir şey yok. E, hasbelkader bir mesleğe tutunmaya çalışan genellikle de mesleksiz bir toplum ama senin gibi usta çırak ilişkisindeki ben sanatın tamamında, zanaatkarlıkta da sanatta da mektepten ziyade usta çırak ilişkisini önemsiyorum.
Atölye, atölye geleneği tabii, atölye geleneği.
Evet. Atölye, atölye Batı'da da çok e, makbuldür. E, yani şöyle bir örnek vereyim. E, Müşfik Hoca'yı okulda istediğiniz kadar dinleyin ama kulisten bakıp Müşfik Hoca'nın sahnedeki adımına baktığınızda ya da Yıldız Hanım'ı gördüğünüzde bir üniversite daha bitirirsiniz. Ya da bir edebiyatçının e, yazarlık aşamasındaki eskizlerini, notlarını bilip kendisiyle konuştuğunuz zaman bir roman inşasını e, daha iyi bilirsiniz. E, dolayısıyla e, senin yaptığın meselede de e, geçen hafta annem kızdı bana, kız meslek yüksekokulu mezunuyum dedi, ben niye söylemiyorsun dedi. E, söyledim. O da, terzi çünkü, yani terzi, terzilik atölyesi, e, atölyesi.
Yani dünyanın en eski iki mesleğinden biri. Biri terzilik, biri fahişelik.
Evet. Evet. Allah benzetmiş gibi olmasın. Neyse. <laughs> Tabii o, o, o zamanki ilk fahişelikle ilgili de yine haksızlık yapılıyor.
<chuckles>
O ilk e, fahişelik döneminde içinde psikologluk dahil olmak üzere pek çok e, toplumsal e, sorumluluk da var.
Tabii. Sümerlere kadar gittiğimi ben espri olarak söyledim. Bunu da hemen hep kötüyü alır ya bizim halkımız, altında bir şey arar, o manada söylemedim.
Yok.
Ee, mesela bugün dünyanın en çok kazanan en büyük zenginlerinden biri L V M H grubunun C E O'su. Yani dünyanın en büyük şampanya üreticisi aslında bunlar. Ama siz bunu markalarıyla tanışıyorsunuz. O plastik çantalarıyla, makyaj malzemesi satan zincir mağazalarıyla tanıyorsunuz.
Evet, evet. Şimdi seninle ilgili
Dünyanın en zenginlerinden biri.
seninle ilgili söylediğim şey de zaten terzilik yeterince e, senin hayatında önemli olan, gerçek anlamıyla söylüyorum. Yani moda demek yaratı demek. Moda demek kimlik demek. Bu arada tekrar söylemek zorundayım, kusura bakma. E, moda dediğimiz şeyden bir tarih okuması yapılır ve bu tarih okuması bize çok şey e, hani söyler. Türkiye'de de bununla ilgili de çalışmalar e, var. Tekrar söylemek istiyorum. Zafer Toprak Hoca'nın Doğan Yayınları'ndan çıkan ve gerçekten şimdi e, şeylerin, Barbaroslar'ın kurduğu vakıf gibi e, o da e, basılı olarak çok lezzetli bir Cumhuriyet e, kitabı var. Giyim kuşam üzerine. Böyle bir meslekten söz ediyoruz. Sen
Evet, bunu hemen hatırlatalım. Bizim de Giyim Sanayicileri Derneği ile Cumhuriyet'in yetmiş beşinci yılında Sevgili Melda Onur ve Şaziye Karzıklı ile Camev Yayıncılık'la birlikte yaptığımız yetmiş beşinci yıl Cumhuriyet Tarihi ile ilgili bir referans kitabımız da var. Bir table book'umuz da var. Moda insanların cinsel, dinsel, fiziksel, kültürel, ekonomik ve siyasi haberleşme biçimine verilen sosyal olgunun adı.
Tamam.
Latince kökenli.
Aynı zamanda da aynı zamanda da düşünsel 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 varlığını da biçimlendiriyor.
Tabii tabii. En büyük silah.
Şunu söyleyerek tam, tamamlayacağım.
Zeka dönemi.
Ben Barbaros'un zaten ya da pek çoğumuz için yaptığımız mesleklerde zaten e, nitelikli işler yapıp toplumun önündeyken durup dururken bir de e, başka sorumluluğu da üstlenmemizin e, ya da Barbaros'un üstlenmesinin e, altını çizdim ve olumlu anlamda söyledim. Bu arada bak Barbaros, bir haber varmış. E, onun altını çizelim, o haberi göstereyim. E, dünyada ilk seks işçileri için tarihi yasa Belçika'da e, bu yasa çıkmış. E, dolayısıyla yürürlüğe konmuş bir ilk gerçekleşmiş. Düzenlenen haklar ve riskler arasında tartışmalara yol açmış. Belçika'da seks işçilerini diğer çalışanların sosyal haklarıyla eşitleyen bir yasayı yürürlüğe koyarak dünyada bir ilki imza atmış e, deniyor Belçika. Emeklilik hak, e, hakları, seks partnerlerini reddetme hakkı gibi birçok e, güvence de ortaya çıkmış. E, yalnız evde seks işçiliği, e, striptiz falan bunun dışında e, kalıyormuş. E, ve e, İnsan Hakları İzleme Örgütü gibi kuruluşlar bunu olumlu karşılarken feminist gruplar tarafından eleştirilmiş. Böyle bir durum da var. Yani e, dünyanın en eski mesleği de e, kendine bir yer bulmaya çalışıyor. Ne dersin buna? Avrupa bunlarla meşgul.
Ya şöyle, bu yasa mesela, e, İstanbul'daki genel evleri Matild Manukyan'a devredildikten sonra Matild Hanım'ın ilk yaptığı iş seks işçilerinin S G K'larını yatırmaya başlamaktı. Onları sigorta kapsamına almaktı.
Evet.
Zaten devletin resmi sigortalı çalışanları, devlet karne veriyor onlara ve prim alıyor onlardan.
Evet.
Yani bir S G K'lıysanız zaten hukuki ve anayasal haklarınız var. Belçika'daki geçen yasa, daha önce Hollanda'da da benzer yasa var, başka ülke, Tayland'da da var. Ee, evde çalışma, evden <laughs> çalışma öyle diyelim. Şimdi moda ya hani dijitalde ve partnerini reddetme hakkı zaten dünyanın her yerinde var. Bu legalize, yani kurumsal olarak hukuk sistemi içinde bir, e, prosedüre oturtulmasıyla ilgili bir şey Belçika'daki. Yani dünyanın ilk yasaları değil, e, ama hukuka entegre ediliş şekliyle yeni bir örnek. E, o yüzden önemi var ve öne çıkıyor ve seks satar. Yani dünyanın her yerinde satar. Bizde en çok satanlar listesinin başındadır her zaman. Ben en çok satanlar listesine bir kitapçıda baktığım zaman Lunda Buzanko gibi görüyorum o adamları.
Gençler Lunda Bozanko'yu hatırlamaz, e, erkek bilmezler.
Peki. Bilmezler.
İtalyan sinemasının önemli, e, erotik yıldızlarından bir tanesi. Afişi belki Google'a, Hazreti Google'a yazarlarsa görürler. Çıplak bir adam, kocaman burunlu, bıyıklı, boynunda kravatı var cinsel uzvunu örten ve onlar bütün sinemalarda Türkiye'de Tan, Rüya vesaire o erkek dediğinin bölümleriyle hep seyredildi yetmişlerde, işte seksenleri hazırlayan başka bir akımdan bir tanesiydi cinsel devrim. E, bu tabii cins seks işçisinin sorunlarından ziyade biz aslında Türkiye'deki işçi ve emekçinin sorunlarına bir bakalım, bırakalım işin, e, zevk ve sefa kısmını.
Neyse. Oraya, oraya gelelim. Şimdi e, Barbaros, şöyle enteresan bir şey var. Bu, bu büyük bir yara ve bunu konuşmamız lazım hakikaten. Şimdi e, daha bak daha e, zam olabilme olasılığı konuşulurken, zam rakamları tartışılırken esnaf tırnak içerisinde hemen şeyi değiştiriyor, fiyatları değiştiriyor. Yani emekli, emekçi zamlı maaşını almadan zaten para erimeye başlıyor. Böyle bir sistem var bir. İkinci, aleni bir şekilde devlet halkını kandırıyor. TÜİK rakamları az zam olsun diye uygulanıyor. ENAG'ın bile ben az olduğunu düşünüyorum tespitinin. Ama böyle bir sahtekarlık, ikiyüzlülük var. Şimdi buradan çıkıp da bir insanın hayatta kalabilmesi, ahlaklı yaşamını sürdürebilmesi sence mümkün mü?
Şimdi orada iki bir şeyde itirazım var bu esnaf meselesinde. E, biz de esnaf ve sanatkarlar sınıfında, tüccar sınıfında ve şirketler kurumsal sınıfında yıllarca Türkiye'de faaliyet gösterdik. Bir kere devlet hiçbir risk almadan sizin sermayenizin yüzde yetmiş ortağı ve gelirinizin yüzde yetmişini alıyor. Yani bunu ödeyebilmek için o rakamları belki her saat değiştirmeniz gerekiyor.
Doğru.
Yani orada sadece esnafa yüklenmeyelim. Ee, bugün bir işçi maliyeti, bugün galiba on yedi bin küsür, değil mi asgari ücret şu anki aktif durumuyla?
Evet, on yedi bin beş yüz diye yuvarlayalım.
Yani on yedi bin beş lira ama bunun işverene maliyeti çok daha yüksek, otuz beş bin lira civarında.
Tabii.
Yani, e, bu, bunu hiç o tarafından bakılmıyor. Niye acaba yüz elliden fazla fabrika Mısır'a gitti? Yani bu, bu tarafa bakmak gerekiyor. İstihdamın üretilmesi, çoğaltılması tabii ki ama istihdam maliyetleri de işveren ve yatırımcı için çok önemli. Ben, ben bak sosyalist bir adam olarak o tarafa da transparan bakmaya çalışıyorum. Evet, ahlaksızlık çok yüksek ama ahlaksızlık sadece onda değil ki. Yani eğer size devletin resmi kurumu yüzde kırk enflasyon deyip harçlara yüzde yüz zam yapıyorsa asıl ahlaksızlık orada başlıyor.